Herkese merhaba. Yeni kamera arkası fotoğrafları ile birlikteyiz. Bu resimde Seher ve Kiraz'ı görüyorsunuz. İkili konuşuyorlar. Seher Kiraz'la konuşurkenki yüz ifadesine dikkat eder misiniz? Sanki Kiraz'ı bir şeye ikna etmeye çalışıyor gibi. Cenger ve İkbal'in resmini birlikte paylaşmışlar. Bu ikiliyi yan yana görmek oldukça şüphelendirdi beni. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Ben Cenger'in İkbal'in bir açığını yakaladığını düşünüyorum. Cenger birçok şeyi duyuyor, birçok şeyin farkında ama Ziya abi için susuyor. İkbal dosya ile ilgili bir açık verirse Cenger'in Yaman'a söyleyeceğini düşünüyorum. Halil İbrahim Ceyhan yapılan çekimleri izliyor. Halil İbrahim Ceyhan bu ceketini genellikle gezmeye giderken giyiyor. Yani Yaman. Bu da Seher ve Yusuf'la birlikte dışarıya çıkacağının ispatı. Adalet Seher'e kahve veriyor. Adalet'in de artık bir an önce gözünü ve kulağını açmasını istiyorum. Konakta dönen olaylardan Seher'e bahsetmesini ve dostluğunu göstermesini bekliyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.